Gittiğin gün sana yürümeyi öğretene lanet ettim ben. Yürüdüğün yolları yapana. Oysa bana seni seviyorum dediğinde sana konuşmayı öğreteni sevmiştim. Sevdiğini sanmıştım. Yanılmışım. Bana güldüğün gün seni ilk güldüren kişinin yerine koydum kendimi. Yanımda ağladığında kendimden nefret ettim. İlk kavgamızda kırdığın çerçeveden kalan fotoğrafı da yaktım dün gece. Pek bir şeyin kalmadı. Hala çoksun. Hala varsın da benden saklanıyormuşsun gibi. Hala bu evin bir köşesindesin. Seni hala bulamadım. Neredesin? Sevdiğim kadar çok sevmiyorsun beni. Beklediğim kadar çok beklemiyorsun. Benim seni özlediğim gibi özlüyorsun onu. Sana konuştuğum kadar susuyorsun bana. En çok beni severdin sen. En çok beni dinlerdin. Hep benle olmak isterdin oysa. Oysa giderken her şeyini alırdın. Neden bu yalnızlık bende kaldı? Dön hadi. Ne bıraktıysan al benden. Mümkünse sensizlikten başla. Çünkü en çok o yük yapıyor bende. En çok sensizlik dokunuyor bana. En çok geceleri düşünüyorum seni. Gerçi her vakit gece bana. Gittiğinden beri her yer karanlık. Her yer cenaze evi. Suratım yine bin parça. Oysa sözlerin vardı bana. Oysa seninle ellerim yaşlanacaktı, yokluğunda gözlerim değil. Oysa ağlasam da sen silecektin yaşları. Yalanmış oysa. Sonunu görmeden çıktığım yolumdun sen benim. Sonunu gördüğümde mutlu olmak için çıktığım yolumdun sen benim. Senle olmayı seçecektim ben. Sensizliği değil. Seni sevecektim sensizliği sevdiğim gibi. Sensizliği sahiplendiğim gibi.